Arkadaşlar bugün sizlerle beraber World of Warships oynuyoruz. Bakalım F P S deneyimimiz, mouse hakimiyetimiz ve adam vurma şeklimiz nasıl? Hala eskisi gibi mi? Bunu göreceğiz. World of Warships oynaması ücretsiz bir oyun bu arada arkadaşlar ve size bu videoda çok güzel bir haberim var. Eğer ki siz de World of Warships oynamak isterseniz açıklama kısmında size vermiş olduğum linkten ya da sabitlenen yorum üzerinden oyunu indirirseniz size hediye olarak beş yüz dublon, yedi günlük premium, iki milyon kredi, tier dört bir gemi ve altı skill puanına sahip olan bir kumandan hediye gelecek ve oyun başladı. Hadi bakalım. Bizim gemi bu arada birazcık küçük gibi gözüküyor ama adamların canını yakacağıma emin olabilirsiniz. Şimdi W tuşuyla hızlandırıyoruz arkadaşlar gemiyi. Bakın altta, sol alt tarafta bizim hızımızı görebilirsiniz. Hızımızı arttırıyoruz. Adamlar ileride shift tuşuna böyle basarak bizi, bu arada bir dakika, bizim takımdakiler nerede? Bir dakika, biz bir dönelim. Biz bir dönelim. Dönmezsek sıkıntı çıkabilir. Videoya giriş yapmazsak da kill alamayız. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün World of Warships oynuyoruz. Takım arkadaşlarımın arkasına saklanmam lazım arkadaşlar. Bu tarz durumlarda biliyorsunuz ki takım arkadaşlarınızla her zaman birlikte hareket etmeniz gerekiyor. Yoksa sıkıntıya düşebiliriz. Sıkıntıya girmeden şöyle çocukların yanına doğru bir ince ince sürüyorum. Bak bir tane önde delikanlı var. O önemden gidiyor. Gitsin kardeşim. Biz onun arkasından gidelim. Çünkü bir anda karşıdan diğer gemiler çıktığında en önde kalmak akıllıca bir hareket olmaz. Hatta bizim diğerleri de bayağı uzakta. Ben şunun arkasına böyle bir iyice bir yaklaşayım. Arkadaşlar bu arada oyunda on bir ülkeye yayılmış beş yüzden farklı kullanabileceğiniz gemi var. Ve oyunda bu kullanılan gemilerin hepsi arkadaşlar gerçekte olan gemilerin planları çıkartılıp onlara göre tasarlanmış. Yani aslında bu gördüğümüz, oynadığımız gemilerin hepsi oyunda olan gemiler, tarihi ve gerçekte olan gemiler. Oyunda aynı zamanda arkadaşlar beş farklı gemi sınıfı var. Bunlar muhripler, kruvazörler, savaş gemileri, uçak gemileri ve son zamanlarda denizaltılarımız da var. Birisi galiba, evet, birisi yakınlaştı, tamam. Biz buradan yılanlıya yılanlıya arka tarafa doğru ilerleyeceğiz. Umarım ben bu çocuğu takip ederek doğru yapıyorumdur. Aa, bu bir anda döndü. Aha! Hop, şöyle bir açalım. Nereden ateş ediyor bu? Eyvahlar olsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, tamam. Sıcak temasa giriyoruz arkadaşlar. Ve ben kendime güveniyorum. Ben kendime güveniyorum. Korkacak hiçbir şey yok. Korkacak hiçbir şey yok. Gel bakalım buraya. Bak, hedefi nişanladım. Onun da ilerlediğini düşünerek koşu yoluna doğru. Bu bir. Hadi bebeğim. Çok iyi bu arada. Çok iyi bu arada. Çok iyi bu arada. Ya ben size bu oyunun turnuvasında daha önce T R'de çok iyi işler yaptığımı söylemiş miydim? Bekle. Bekle. Nişangahı bekliyorum. Aniden bir dönüş yapıyor. Tam şuraya doğru güverteden. Hadi oğlum. Uf, çok fena vurdum. Hadi oğlum. Gel lan buraya. Bekle. Alev aldı şu anda. Güverteden vurmam lazım. Çok fena indirdim bu arada, biliyor musunuz mu? Kaçma kaçma. Bana ateş etme. Arkadaşıma ateş et. Arkadaşıma, takım arkadaşıma.
Takım tabanlı bir oyun olduğu için arkadaşlar takım arkadaşımıza ateş etmesi daha iyi. Bir saniye, ben çok açıkta kalabilirim bu arada. Diğer taraftan da ateş geliyor. Hemen bunu bir patlattık artık ya. Hmm. Uf, çok fena vurduk bu arada. Hasar yazmadı, vuramadım mı acaba? Bir saniye. Güverteye doğru. Bak bu sefer çok iyi vurdum. Bu arada patlamak üzere. Patlatmamız lazım acilen bunu. Diğer çocuğa dönüp ona yardım etmem gerekiyor. Hadi. Oo, adam tamir ediyor herhalde bir yandan gemisini. Aslanım geldim oğlum. Geldim, üç yüz altmış dört yazdı. Daha çok vurmam lazım. Son atış. Bu videoya like attığınız atış. Hadi. Ya. Nice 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 nice. Az kalsın bu arada limana giriyormuşum. Siz de böyle benim gibi yapmayın. Ma- mayın mı var lan burada? Şuradan bir şöyle sağlığa hemen dönmem gerekiyor acil bir şekilde. Kır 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 dümeni. Oğlum bana niye atış ediyor? Oğlum şş. Alo, bizim takımdan değil misin koçum? <laughs> Bir dakika bekle. Sola mı gidiyor, sağa mı gidiyor? Sola gidiyor. Bak tam şu noktadan bana güvenin. Geliyorum oğlum, senin için geliyorum. Hop. Güzel. Yani ne kötü ne süper bir atış diyebilirim. Arkadaşlar hızı kısmam gerekiyor. Hızı kısmam gerekiyor. Buradan manevra almam gerekiyor. Arkamda gemi var. Hii. Kır direksiyonu. Kır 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 kır. Şurada ben aslında var ya bak küçük bir... Bir dakika. Bir dakika. Bak kardeşim bana bir vurmaz mısın? Oğlum arkamdaki adama vursana, bana niye vuruyorsun? Nişangahımı bekliyorum şu anda. Silahı o tarafa doğru çeviriyoruz. Döndüm. Döndüm. Bekle. üç, iki, bir. Geliyorum senin için. dört yüz bir gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Bir şey diyeceğim. Şöyle atsam bir tane de. üç yüz altmış dört. Tam böyle bir güverte kısmından vurmadık mı arkadaşlar? Geri geri gidiyorsun. Geri geri gidiyorsun. Seviyorsun bu sporu. Geliyorum senin için. beş yüz kırk beş tam arkadan daha çok. Aslında güverte kısmından vurmam lazım. Kaptan köşkü diyebiliyorum ama kaptan köşkü de nerede onu anlayamadım. Tamam, bu da yattı. Şimdi küçük küçük arkadaşlar gemiyi ileriye takıyoruz ve dönüyoruz. Oo, bizimkiler patlatmış bile. Gayet iyi, gayet iyi. Arkadaşlar bu arada oyuna başladıktan sonra ilk deneyim kısmında yeni erişim seviyesi üçe geçebilmek için üç tane oyun atmanız gerekiyor. üç tane oyun attıktan sonra yeni seviyeye geçmiş oluyorsunuz. Bu arada oynadığımız haritalar tamamen güncel. Yani hava durumu sürekli olarak değişiyor. Map'in gündüz olması, gece olması, bunlar sürekli olarak interaktif olarak değişiyor. O da aslında çok kaliteli ve güzel bir ambiyans sağlıyor. Tabii tüm bunların yanında da arkadaşlar kendi gemilerimizi de istediğimiz gibi özelleştirip kendi istediğimiz şekilde de ayarlayabiliyoruz. Savaşa başla dedim. Tüm düşman gemilerini yok edeceğiz veya üssü işgal edeceğiz. Hemen şöyle M'ye basalım. Biz neredeyiz şu anda? Bir dakika. Biz şu anda buradayız arkadaşlar. Adamların mekanı da burası. Buraya gitmemiz gerekiyor ve benim takım arkadaşlarım nerede? Biz tek miyiz? Yo, beni ortada başlatmış bu sefer, daha iyi. Her zaman yaptığımız taktiği yapalım. Adamlar karşıda. Bizimkiler soldan bir mürettebat gelecek. Sağdan da bir iki üç gemi. Ben en solda mıyım? Orkan'ın çocuğu olmaz ya. Başlıyorum. Sar Ali Kaptan, en hızlıya sar. Geliyorum. En hızlıya sar oğlum. Bir şey diyeceğim. En dışarıda biz kaldık ya. Ben birazcık daha böyle kenardan yılanlamak istiyorum arkadaşlar. Birazcık daha kenardan yılanlayalım. Çünkü şuradan Bizim çocuklarla karşı karşıya gelecekler. Benim en solda kalmam gerekiyor. Tamam. Birazcık riskli olacak yaptığımız hareket ama ben taktiğimin tutacağına inanıyorum arkadaşlar. Ben taktiğimin tutacağına inanıyorum. Hadi bakalım. Bu arada oyun takım tabanlı olduğu için arkadaşlar arkadaşlarınızla beraber girip beş kişi mesela güzel bir strateji yapıp aynı anda böyle adamların üstüne bir anda çıkıp sürpriz yapabilirsiniz onlara. Ya beş kişi daha güzel taktikler yapılacağını düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Şuradan böyle açıktan girmek istiyorum ama orası da birazcık sakıncalı gibi geliyor. Çünkü çocuklar birazcık yavaş. En hızlı da biz gidiyoruz. Ne oldu? Biri beni gördü. Bir dakika. Bir dakika, birisi bana nişan aldı. Ben şöyle bir sol yapayım. Arkadaşlar bu oynadığımız map bu arada bayrak kapmaca. Takım arkadaşlarınızla beraber gidip bayrağı alıp kapmanız gerekiyor. Ben galiba burada mevzunun içine çok fena bir şekilde tek başıma gireceğim. Hadi bakalım. İleride bir tane var. Oo, o beni arkalayabilir mi? Tamam, başladık. Başladık. Aradaki mesafe ne kadar? yedi nokta sekiz kilometre. Şu açıda sıkmam gerekiyor bence. Hadi. Hadi yaparım ben bu işi. Çok yakındı. Biraz aşağıya. Bir tur daha. Vuramadık ama benim burada yine küçük dağlarla aramda bir problem var arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi küçük dağlarla. Bir şey diyeceğim. Taktiği değiştiriyorum. Daha da arkalayacağım onları. Hii, dur. Dur yolcu bir dakika. Ee, dostum aramızda beş kilometre varmış. Ee, niye haber vermiyorsun? beş kilometre varsa daha yakına. Hadi. Çok, ooo, bin dört yüz elli iki mi? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu hasar rekorum olabilir bu arada bugüne kadar vurdum ya. Buradan aşıttırma gönderemem. Bekleyeceğiz. Bak çok fena bir sıcak çatışma geliyor burada ve bir versus biriz. Kimse yok abi. Gel bakayım aslanım buraya. Ha iki kilometre kaldı. Tam yan döndürürsem gemiyi açıktan. Bitirdim oğlum seni. Gel bakalım buraya. Nişangahım hazır. Ön tarafına doğru. Çok bekletmeden sallıyorum. dört yüz bir gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Doldur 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 doldur. Bir tane daha geliyor senin için. yedi yüz yirmi sekiz. İşim bitti oğlum. İşim bitti. Bekle. Bekle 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 bekle. Tam suratına doğru. İşte bu. Ne yapıyorsun? Torpido mu atıyorsun bana? Bana bir şey atıyor bu arada. Bir uyarı geldi. Geldim. Kaptan köşküne doğru. sekiz yüz otuz yedi gayet iyi. Ekibimiz üssü öyle geçirmeye başladı bu arada. Şunu birazcık kırmam gerekiyor. Haritanın sonuna gittim kaçacağım diye. Ya birazcık da böyle oynamak gerekiyor bence. Taktiksel olarak. Beyefendi lütfen gemiden. Hayır. Hayır döndür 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 tamam. Bak açım çok iyi şu anda. Tam kaptan köşküne geliyor. Hazır mısın dostum? yedi yüz yirmi sekiz gayet iyi. İki tur daha vurduktan sonra bu gemi bitti arkadaşlar. Bir tur daha geldi sana. yedi yüz yirmi sekiz. Bir de tam kaptan köşkünün üstüne atmak istiyorum. Şöyle atarsam bence tam gelecek.
Toplar yükleniyor. Bir şey diyeceğim. Şuradan şöyle bir dönelim. Bu arada bayrak kapmada da ben diğer adamları da uzaktan uzaktan indirebileceğim. O da güzel olacak. Şimdi bekle. beş buçuk kilometre. Tam şuradan. Hakkı senin için gelsin bu. İzleyin. Hadi. Üf, bin seksen dokuz. Biraz daha önüne. Aa, manevra yaptı. Vuramayabiliriz bu sefer. Ucundan dokunsa tamam. Dur ayarlayacağım. Dönüyoruz, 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 dönüyoruz. D tuşuyla seri seri manevra yaptıracağım arkadaşlar. Topları yükle. Tam şu gidiş atışına doğru. İkisi de ise benim için yeterli, biliyor musunuz mu? iki yüz gayet okey, gayet okey, gayet okey. Açığa alalım. Tespit edildik bu arada. Tespit edildik. Onun farkındayım. Kime şimdi buradan ateş edebiliriz diye düşünüyorum. Birazcık daha içeri doğru kaymam gerekiyor. Arkadaşlar dokuz kilometre diyor. Şu açıdan atsak. Değdi mi? Değmedi. Bir daha. Mesafe çok uzak ya. Ama tam koşu yoluna atıyorum aslında. Biraz daha aşağı kırabiliriz belki. Oo, değdirdim. Bu mesafeden bile değdirdim. Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi ne yapalım? Adamlar bizim sağ tarafımızda kaldı. Buradan soldan girersem, bu arada iyi vurdum o adama yine. Arkadaşlar size çok güzel bir şey izleteceğim bak. İzleyin. beş kilometre var, tamam mı? Bu adamı öyle bir vuracağım ki. Bak bekle. Nişangahım otursun. Hadi. Biraz daha sollayamam lazım. Hadi nişangah. Geminin önünü sola doğru çevireceğiz. İzleyelim. Hadi. Çok iyi vurduk. Çok iyi vurduk. Arkadan bu arada vurmamıza rağmen. Bana mı? Dostum sen bana mı ateş ettin? Bekle.
Our victory is in sight.
Bekle. doksan dokuz puanınız kaldı oğlum. Zaten hiçbir şey yapamayacaksınız ama yine de bana ateş etmemen lazımdı. Seni cezalandıracağım. Geliyorum. Hop. üç yüz altmış üç. Bu mesafeden gayet iyi. Gayet iyi bu mesafeden. Ben bunu patlatıyorum. Geliyorum. Hop, görüşürüz. Beyler vurun lan son bir iddia. Dur ben geliyorum sana. Dur ben geliyorum sana. Tamam. Şimdi bizim çocuklarla zaten mevzunun içerisindeyiz şu anda. kırk dokuz kaldı. Şöyle bir açalım. Bunu da, bunu da alıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Şöyle bir izleyeyim son anda. Aynen. yedi yüz yirmi altıyı da vurduk ve burada da zaferi aldık. Arkadaşlar World of Warship'i aşağıda açıklama ve bağlantıda size vermiş olduğum link üzerinden indirip ekstra ödülleri kapmayı unutmayın. Ve unutmayın, son zamanlarda da denizaltılar da oyuna eklendi. Her bir sınıfın kendine ayrı bir oyun deneyimi var. World of Warship'te de beni ekleyip benimle beraber oynayabilirsiniz. Görüşmek üzere.